Tırnaklarınızı sürekli yemenin vücudunuz için ne kadar zararlı olduğunu hiç düşündünüz mü? Tırnaklarımızın aslında ne kadar kirli olduğunu farkında mıyız? Mikroskop altına baktığımız zaman tırnaklarınızın altındaki alanın bakteri ve kirle dolu olduğunu görebiliyoruz. Ve her ısırdığınızda bütün bakterileri doğrudan ağzınıza koymuş oluyorsunuz. Yine tırnaklarımızın özellikle parmak uçlarımızda hassas sinir uçları bulunmakta. Bunlar ellerimizi koruyor ve küçük hisleri algılamamızı sağlıyorlar. Eğer biz sürekli tırnaklarımızı kemirirsek bunlara zarar verme ihtimalimiz artıyor. Ayrıca tırnakları ısırmaya devam edersek eğer zamanla tırnaklar şekilsizleşiyorlar, çatlıyorlar, hatta düşmeye başlayabiliyorlar ve o koruyucu bariyer giderek zayıflıyor. Yine kalitesiz oje ve sert oje çıkarıcılar kullanarak durumu daha da kötüleştirebiliyoruz. Üstelik de uygun olmayan, çok kimyasal içeren temizlik ürünlerini doğrudan maruz bıraktığımız zaman bu kimyasallar yavaş yavaş tırnakları aşındırıp kırılgan hale getirebiliyorlar. Yine yeterince uyumuyorsak, kötü besleniyorsak veya sürekli stres altındaysak tırnaklarımız zamanla sararıyor, kuruyor, yapıları bozulabiliyor ve soyuluyorlar. Yani sonuçta sadece tırnaklarımıza zarar vermemiş oluyoruz bu şekilde. Genel sağlığımız da bu durumdan etkilenebiliyor.